Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üç mobilde bugün gelen İtalyan Lig Selection oyuncularına bakacağız arkadaşlar. İtalya Ligi'nin oyuncularından, İtalya Ligi'nde oynayan takımların oyuncularından birer tane futbolcular getirmiş arkadaşlar. Tabii ki herhalde tüm oyuncular, yani tüm takım değil. Yani burada baktığımız zaman e, kaç tane şey var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane takımdan sadece oyuncu getirmişler arkadaşlar. Biz de bu oyuncuların maksimum seviyelerine ve özelliklerine bakacağız. Hangi oyuncular için top açılımı yapılır yapılmaz, bunları değerlendireceğiz. İlk oyuncumuz arkadaşlar Lazio'dan Felipe Anderson. Gezici kanatmış. Baktığımız zaman arkadaşlar top kontrolü sürmesi, sıkı tutması falan iyi. Yani gezici kanat ama pasları çok kötüymüş. Hızlanması iyi. Şut gücü seksen dört, denge dayanıklılığı bu şekildeymiş. Bakalım yerine ortada yok yani. Yerine ortada yok. Paslar da kötü. Pardon arkadaşlar. Yani ben olsam yani yerine ortada yok. Pasları da biraz pasları biraz şey yapabiliriz. Şöyle bakalım. Aa, kanatta sağ açık sol açık. Gizli forvet ofansif orta sahada. Yani ben olsam gizli forvet oynatırım arkadaşlar. Çünkü niye? Yani pasları kötü. Biraz da yol, biraz da iyi olsaymış iyi olurmuş. Ayrıca yerine orta özelliği yok. Yani yerine orta özelliği yok. Pasları kötü. Sağ açıkta veya da sol açıkta oynatmanın bir manası yok. Gizli forvet veya ofansif orta sahada oynatılabilir arkadaşlar. Felipe Anderson. Bir diğer oyuncu arkadaşlar Juventuslu Milik. Juventus kartlarında zaten değerlendirmiştik. Onu da izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Orada forvet olarak Vlahovic falan vardı. Burada da Milik'i koymuşlar. Baktığımız zaman ofansı ve bitiriciliği çok güzel. Şut gücü seksen sekiz. bir seksen altı boyu var. Kafa vuruşu seksen bir. Duran top özelliği de varmış. Ofansı da iyi duruyor. Hızlanmasına çok fazla gerek yok arkadaşlar. Zaten forvet oyuncusu olduğu için. Şöyle baktığımız zaman öyle yaprak vuruş falan varmış. Gizli forvette de oynayabiliyormuş Milik. Ben olsam direkt bu şekilde baksarım. Musu'ya bakıyoruz. Atalantalı kaleci. doksan dört seviye. bir doksan bir boyu. Şöyle baktığımız zaman yani hava hakimiyeti zaten arkadaşlar bir doksan boy olduğu için yani ben olsam sıçramadan fiziksel temaslarını alırım.
Bu şekilde verelim. Kalan bir tanesini de gene hani sıçrama verelim. Bu şekilde maxlanabilir arkadaşlar. En azından biraz daha dengeyi sağlamış olduk arkadaşlar. Musso'yu. yüz doksan bir boyunca savunmacı kaleci Atalanta'dan. Roma'dan arkadaşlar Cristante gelmiş defans orta saha baktığımız zaman defans özellikleri bu şekilde gayet de iyi duruyor. Şut gücü seksen altı, dayanıklılık seksen beş. Bakalım savunmada da oynayabiliyormuş arkadaşlar. Yani eğer defans olarak oynatacaksınız, paslardan alıp mesela savunmayı biraz daha verebilirsiniz. Ama defans ortası oynatacaksınız, bu şekilde oyunun maksadı gibi maksayabilirsiniz arkadaşlar. Cristante'yi e, Biraghi Firenze diyor herhalde, Fiorentina bu. Evet. Fiorentina takımının sol beki hücumcu bekmiş. Baktığımız zaman hızlanması ön planda, şutu yüz seksen altı, dayanıklılık seksen yedi. Biraz paslar kötü yani alçaktan pası biraz kötüymüş. Yüksekten pası iyi. Sol kanatta da oynayabiliyormuş. Yani hücumcu olduğu için ben yani açıkçası sol bekleri değil de çünkü savunması çok da fazla iyi değil. Sol kanatta oynatmayı tercih ederim arkadaşlar Biraki'yi. Skriniar'a baktığımız zaman bakalım kaç oluyor. doksan sekiz seviye arkadaşlar. Martin Skriniar yok ediciymiş. Bakalım savunmaya bakın ya, savunması muhteşem. Ama hızlama biraz kötüymüş arkadaşlar. Yani şu şekilde yapılabilir. Savunmadan bu şekilde alınıp mesela buna versek mesela bu şekilde biraz da şey verdim, sıçrama verdim. Kafa vuruşunu biraz daha yükselttik. Yani savunması bu şekilde de gayet iyi. Hızlamayı biraz verdik. Ee, sıçrama fiziksel teması bir tık daha yükselttik. Kafa vuruşunu yine aynı şekilde. Bu şekilde de doksan sekiz oluyor arkadaşlar. Yani ben olsam bu şekilde maksarım. Hayırlı like ederseniz fiziksel teması falan gerek yok. Derseniz hızlamayı biraz daha verirsek bir tane kalıyor. Onu da şöyle tekrardan savunmaya verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Buraya da veremiyoruz. Yani bu şekilde de mesela şey yapabiliyorsunuz. Kalan bir tane de mesela Ben hızlı kontratak oynadığım için hızlı kontrata veririm. Bu şekilde de oynarım yani. Ama en azından öbüründe fiziksel teması bir daha yükseltmiş olduk. Bu şekilde de maxlanabilir arkadaşlar. Skill'in özellikleri gayet güzel. Özellikle salması pardon. Tonali'ye bakalım arkadaşlar. Tonali. Şöyle. Baktığımız zaman ayda doksan altı oluyormuş arkadaşlar. İki hafta öncesinde arkadaşlar bir hafta bir kartı gelmiş. O doksan dokuzdu, bu doksan altı. Şu, yani bu adam biraz daha doksan yedi doksan sekiz seviye yapsaymışsınız bari. Şöyle bakalım bir özelliklerini. Ön libero arkadaşlar. Pasları gayet güzel, savunması bu şekilde. Dayanıklılık iyi. Yani pasları gayet güzel zaten. Bakalım göbekleri oynatılabiliyormuş. Yani defans ortası oynatılacaksa arkadaşlar paslarından alıp biraz daha savunmayı verebilir ama göbekte oynatacaksınız da bu şekilde oynatabilirsiniz arkadaşlar. Tonali'yi artık tamamen size kalmış. Defans ortası oynatacaksınız. Ee, paslardan dediğim gibi biraz alınıp salmayı biraz daha verebilir ama göbek oynatacaksınız da eğer. Bu şekilde gayet makul ve iyi duruyor. Paslar gayet güzelmiş. Tonali'nin. Koopmeiners'e bakıyoruz. Aa, bir saniye arkadaşlar. Aa, Atalanta'dan iki tane oyuncu görüyoruz. Normalde bir takımda iki tane oyuncu getirmiyordu ama bu sefer böyle Atalanta'dan şey yapmış arkadaşlar. Koopmeiners defans ortası oyuncusu. Aslında defans ortası da sayılmaz. Biraz daha hücumcu oyuncu ama baktığımız zaman şut gücü güzel. doksan bir. Pasları gayet iyi. Son yönü de iyiymiş. Şöyle bakalım bir. Evet. Evet, ofans ortası da çıkmış. Sama e, defans ortası doksan altı, göbek doksan altı, ofans ortası doksan iki. Bakalım şöyle bir yani. Yani defans ortası oynatacaksak paslardan alıp biraz da salmaya verilebilir. Şut gücü bayağı iyiymiş. Eğer ofans yönünü e, ön plana çıkartmak istiyorsanız da bu şekilde maxlayabilirsiniz. Böyle yaprak var mı? Yokmuş. Gayet iyi duruyor arkadaşlar. Koopmeiners. Elimde duruyor ya yanlışlıkla. Elif Elmas'a bakıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Napoli yıllar sonra şampiyon oldu. Elif Elmas eski Fenerbahçeli, yine aynı şekilde Kim Min-jae. Bunlar da şampiyonluğu gördüler. Kendilerini de tebrik ediyorum arkadaşlar. Elif Elmas'a şöyle baktığımız zaman özellikle arkadaşlar. Göbek oyuncusu olarak gelmiş. on numara. Bakalım ofans ortası açık mı? Evet, açıkmış. Göbek ofans ortası açık.
Gayet iyi bir şey arkadaşlar. Hızlanması falan. Savunmayı vermişler mi? Bakalım bir. Savunmayı da vermişler. Aslında yani göbek oyuncusu, savunmayı vermeye gerek yok. Savunmadan tamamen alıp mesela ne yaparız? Belki hızlanmayı biraz daha dengede tutmak adına bu şekilde verebiliriz. Mesela şu şekilde bir tık verdik buna. Bir tık da buna verdik. doksan beşe kadar şey oldu. doksan altıdan doksan beşe düştü. Daha da verilmiyor mu? Hadi onu savunmayı versek. Evet. Bu şekilde doksan altı oluyor arkadaşlar. Bir tanesini de savunmayı verdik. En azından böyle biraz daha iyi oldu arkadaşlar. Paslar iyi oldu. Top sürmesi falan iyi oldu. Hızlaması iyi oldu. Kalan bir tanesini de şöyle savunmayı verdik. doksan altı oldu arkadaşlar. Bu şekilde de gayet iyi duruyor arkadaşlar. Elif Elmas. Oyuncu becerileri bu şekildeymiş arkadaşlar. Kenarlarda da oynayabiliyormuş ama ben olsam kanatta oynatmam çünkü herhangi bir şekilde yeni orta özelliği falan yok. Yeni orta olsa belki kanatlarda da oynayabilir Elif Elmas. Ama bu şekilde özellikleri de gayet güzel duruyor arkadaşlar. Laurente Sassuolo galiba bu. Evet. Pardon. Şöyle ayarlamamızı yaptık. Laurente doksan üç oluyormuş arkadaşlar. Dediğimiz gibi hızlanması iyi. Şut gücü seksen dokuz. Baktığımız zaman top sürmesi falan iyi. Duran top var. Falsosu var. Sağ ayaklıymış. Sol açıkta oynuyor. Bakalım yeni orta var mı? Var. Yani sol açıkta oynatılabilir arkadaşlar. Ölü yaprak vuruşu da varmış. Bayağı özellikleri de var. İyi de duruyor arkadaşlar Laurente. Sonuncu arkadaşlar Porsche. Araba markası ismi gibi isme bak, Porsche. <laughs> Şöyle bakalım bir. doksan iki seviyeymiş Porsche arkadaşlar. Hücum defans. doksan iki seviye. Baktığımız zaman savunması bu şekilde iyi de duruyor. Sıçraması, yükseltmesi iyi. Biraz hızlanma kötüymüş. Hızlanmanın kötü olması bilmiyorum yani. Bir de hücumcu defansmış. Çok hücum açıldığı zaman geriye dönmesi de zor olur. Ama savunması bu şekilde de iyi duruyor. Yani buradan kimler için top açılımı yapılır, kimler için değer. Baktığımız zaman Milik'in ofansif yönü bayağı iyi. Skriniar de yine aynı şekilde e, defans olarak harika oyuncu. Tonali, Koopmeiners. Tonali'ye biraz daha keşke yükseltse vermiş. Elif Elmas'ın özellikleri gayet beğendim arkadaşlar.
Yani Koopmeiners mi Tonali mi dersek, yani Tonali biraz daha savunma yönü iyi. Koopmeiners'in biraz daha hücum yönü iyi. Biraz Koopmeiners'i defans orta saha değil de göbek olarak oynatmayı tercih ederim arkadaşlar. Çünkü pasları da var. Şut gücü falan da var hatta. doksan bir yani. Neyse arkadaşlar. Çok fazla uzatmayalım. Buradan arkadaşlar sizler top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri buldunuz? Yorumlara yazın. Dediğimiz gibi burada Martin Skriniar, Elif Elmas, bu oyuncular bayağı güzel. Yine Milik. Biraz evvel de dediğim gibi yine e, bitiriciliği falan gayet güzel. Yani belki bu oyuncular için top açılımı yapılır. Yani baktığımız zaman ofansif yönü ve bitiriciliğine baktığımız zaman gayet güzel. Şut gücünün de seksen sekiz olduğuna bakarsak yani Milik bulanlar üzülmesin. Gayet de iyi oyuncuymuş. Neyse arkadaşlar. Ee, bir önceki videomda da söylediğim gibi akşam seçimle alakalı arkadaşlar yine Ayhan kardeşimin kanalından, Twitch kanalından arkadaşlar yine bir sohbet yayını gerçekleştireceğiz. Ee, şu şekilde yapabiliriz. Ben linkini bırakırım. Akşam e, sohbetimize dahil olmak isteyenler gelebilir. Twitch yayınında dün e, seçimle alakalı zaten gece yarısına kadar yani sandıkların tamamını açıklamadığını yüzde doksan ikilerde falandı. Artık yayını kapattık geç saatlerde olduğu için. Belki bugün tekrardan yine siyaset üzerine, seçim üzerine gündemi değerlendireceğiz arkadaşlar. Gelmek isteyenleri de bekleriz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.